O gece şehir sessizliğe bürünmüştü. Yıldızlar bile sanki daha parlaktı. Peygamberimiz Mescid-i Haram'dan alındı. Burak'a bindi. Ayakları yerden kesilirken yüreği heyecanla doluydu. Kudüs'e vardığında Mescid-i Aksa'nın huzuru karşıladı onu. Ama asıl yolculuk şimdi başlıyordu. Yedi kat semaya doğru yükselmek. Her katta bir peygamber vardı. Hazreti Adem ona tebessümle baktı. Hazreti Yusuf selam verdi. Hazreti İdris ve Hazreti İbrahim onu selamlayan diğer rehberlerdi. Ve sonunda Sidretül Münteha'ya ulaştı. Cebrail bile artık buradan öteye gidemem dedi. Peygamberimiz Rabbine en yakın noktadaydı. İşte o anda ümmeti için büyük bir armağan geldi. Elli vakit namaz farz kılındı. Ama dönüş yolunda Hazreti Musa ile karşılaştı. Musa gözleri büyümüş, ciddi. Bu yük ağır, ümmetin kaldıramaz dedi. Peygamberimiz sessizce başını salladı. Rabbime geri dönüp soracağım. Döndü, namaz hafifletildi. Musa tekrar uyardı. Hala ağır gelir, bir kez daha sor. Peygamberimiz döndü ve tekrar Rabbine sordu. Sevap aynı, vakit sayısı azaldı. Musa son kez uyardı. Ümmetin buna da dayanamayabilir. Peygamberimiz gülümsedi ama dedi ki, artık utanırım, Rabbime tekrar dönemem. Ve nihayet beş vakit namaz farz kılındı. Ama unutma, sevabı hala elli vakit kadar değerliydi. Her secde, insanı göklere yükselten bir merdiven gibi. O gece Miraç'ta verilen en büyük hediye, işte bu beş vakit namaz oldu. Miracın ışığını hisset, namazla buluş ve unutma, senin de miracın her gün beş vakit başlıyor.